Merhaba, benim adım bilgisayar. İşletim sistemim sayesinde internetten her türlü bilgiye kısa bir süre içerisinde ulaşabilirim. Her türlü aritmatik veya mantık işlemini hızlı ve kolay bir şekilde gerçekleştirebilirim.
Benim adım mikser. Aşçılar beni mutfakta kullanırlar. Malzemeleri bir araya getirerek güzel yemekler yapılması için yardım ederim.
Benim adım fırın. Elektrikle çalışırım. En leziz yemekleri yapmaya ve kurabiyeleri yapmaya yararım.
Benim adım telefon. Birbirinden uzak yerlerde bulunan kişiler ve düzenekler arasında bilgi alışverişi sağlayan elektrikli ses alıp verme aygıtıyım.
Arkadaşlar, benim adım buzdolabı. Elektrikli bir ev aletiyim. Buhar sıkıştırma yöntemiyle sebze, et ve meyveleri soğuk tutarak muhafaza ederim. Görevim çevre sıcaklığının altında sıcaklıklar elde etmek ve bu düşük sıcaklığı sürekli olarak muhafaza etmektir.
Merhaba arkadaşlar. Benim adım Ütü. Elektrikli bir ev aletiyim. Isınan tabanım ve buhar püskürtme özelliğimle kırışık giysileri düzeltirim. Daha temiz ve özenli görünmelerini sağlarım. Ben kettle'ım. Dikkat edin çocuklar, biz elektrikli aletleriz.
Merhaba, benim adım aspiratör. Motor gücüyle çalışırım. Fan sayesinde ortamda bulunan gaz halindeki kokuları bünyemde toplarım.
Merhaba, ben saç kurutma makinesiyim. Banyodan çıkınca saçlarınızı kurutmanızı sağlarım.
Merhaba, ben mikrodalga fırın. Mikrodalga fırın moleküllerin hızla dönüşüyle beraber yiyecekler, içecekler ısınır. Yani aslında mikrodalga içine koyulan yemeği değil de yemeğin içinde suyu ısıtarak çalışır. Yemeği pişirme süren diğer fırınların pişirme süresinde 1/3 kadardır.
Benim adım tablet. Taşınabilir bir bilgisayarım. Benden yeni bilgiler öğrenebilirsin. Filmler bile izleyebilirsin. Ama beni dikkatli kullanmalısın.
Benim adım bulaşık makinesi. Görevim kirli olan tabaklarınızı, bardaklarınızı, kaşıklarınızı, çatallarınızı, bıçaklarınızı yıkamak.
Ben çamaşır makinesiyim. Kirli olan kıyafetlerinizi yıkar temizlerim.
Merhaba, ben Dörtlü Ocak. Evlerde yemek pişirme ve ısıtmaya yarayan bir aletim. Doğalgaz, elektrik, tüple çalışırım. Beni bir yetişkin olmadan kullanmayın.
Benim adım televizyon. Kısaca TV de denir. Ben bir keçili iletişim aracıyım. Televizyon sayesinde ülkede, dünyada olup bitenleri hemen duyabilir ve öğrenebiliriz. Kimi zaman televizyonda öğretici, eğitici, öğretici programlar izleyerek kendini geliştirebilirsiniz.